Sizlerle bugün güzel bir helva yapalım. Un helvası. Malzemelerim un, şeker, sıvı yağ. Ben eski usul nenelerin tarifini veriyorum her zamanki gibi. Eskilerden gidiyoruz. Şöyle sıvı yağımı döküyorum. Yapacağınız kadar sıvı yağ koyun. Mesela göz kararı bu kadar koydum ben diyelim, ölçüsüz. Aldığı kadar da un katacağım ona şimdi. Unumu da kattım. Şöyle bir karıştırıyorum. Hiç ocağın altını yakmadım da. Yağ ölçüsünü ölçüyorum burada. Bakalım ne kadar gidecek. Daha un isteyecek mi istemeyecek mi? Evet, biraz daha un istiyor. Çok değil. Şöyle biraz daha un koydum. Buradan anlıyoruz zaten. Unla yağ ne kadar gidecek. Tamamdır. Ve ocağın altını yakabilirim artık. Burada da su kaynattım ama alıştırdım suyumu. Ilık su. Ve ocağı yaktım. Kavurmaya başlıyorum. Benim un helvam hiçbir tarifte yok bence. Ben eski usul yapıyorum. Hep nenelerimiz, annelerimiz nasıl yapıyorsa öyle. Böyle karıştırarak kavuracağız. Veya pembe değil de pembenin üstü olacak. Kahverengi olacak unumuz. Ben şerbet de yapmıyorum. Kavrulduktan sonra şekerini koyuyorum, üzerine suyunu koyuyorum. Bildiğiniz tarifler gibi değil yani benim. Helvamı böyle kavuruyorum. Pembe değil, pembenin bir tık üstü olacak. Kahverengi olacak yani. Az yapıyorum. Bir eşim seviyor. Ben en fazla bir tane yiyorum şeker hastası olduğum için. Oğlum da pek sevmiyor. Oğluma tatlı olacak. Şerbetli tatlı.
Tencerenin kenarları yanmaya başladı biraz. Kısalım ocağı şöyle. Bak yandı. Ben kavurmaya devam ediyorum. Kapatıyorum, burada tek elle olmuyor. Yakmayalım. Daha sonra tekrar açacağım. Helvamın rengi dönmeye başladı. Buradan ışıktan da biraz böyle duruyor. Ama ben bayağı bir kavuracağım tabii ki onu. Kendini de salmaya bıraktı. İlk yağ koydum başlarken. Hiç ocağı yakmadım. Ununu da kattım, karıştırdım. Yeterli olduğunu anlıyorsunuz zaten karıştırdığınız zaman. Şöyle bulamaç gibi bir kıvam alıyor. Çok koyu da değil, çok cıvık da değil. Daha sonra tekrar salıyor zaten kendini gördüğünüz gibi. Koyu da olsa. Bunu da devamlı karıştırıyoruz işte un helvalarında. Bütün helvalarda olduğu gibi, irmikte olduğu gibi. Bırakmıyoruz. Mis gibi koktu. Kavurmaya devam. Dakika tutmadım. Niye tutmadım derseniz, çünkü herkesin un helvasının miktarı farklı. Kimisi çok yapar, uzun sürer, kimisi az yapar, daha çabuk sürede kavrulur. Rengi önemli. Rengi şöyle yanık gibi olacak. Pembenin üstü. Çünkü suyu koyduğumuz zaman rengi açılıyor helvanın. Işıktan da tabii biraz şimdi renk şey yapıyor. Helvam bayağı bir kavruldu. Rengini görüyorsunuz. Şöyle oluyor. Hemen karıştırıyoruz. Yakmadan şöyle güzelce kavuruyoruz.
Mis gibi oldu. Tahta kepçeyle karıştırın diyenler olacak ama onlarla pek olmuyor, dibi tutuyor. Mecburen böyle karıştırıyoruz. Helvamı ocaktan aldım. Rengini şöyle göstereyim size. Kahverengi oldu bildiğiniz, yani çikolata. İşte bu kıvam olması gerekiyor. Böyle gösterirken ocakta yakmamak için indirdim. Ve şekerini koyuyorum. Tencerenin kızgınlığıyla da zaten şu an kavruluyor. Şekerini veriyorum helvanın. Şekerini de katıyorum. Şekeri de göz kararı katıyorum. Şöyle üzerine gelecek şekilde. Ve karıştırıyorum. Benim dediğim gibi helva şeklim başka. Herkes gibi değil. Şöyle şekeriyle karıştırıyorum ve ocağa koyuyorum. Suyunu koyuyorum. Ne kadar çok oldu bak şekeri katınca. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Suyunu veriyoruz helvamızın. Ilık suyunu. Bismillah diyerek şöyle suyu veriyorum ve karıştırıyorum. Ocaktan indirdiğim için sıçramadı bak. Ocakta direkt yapsaydım hepsini her tarafı helva olacaktı. Şimdi ocağımı açıyorum. Ve kaynatıyorum. Helvam koyulmaya başladı. İşte. Rengi görüyorsunuz değil mi? Helva budur, yağ gibi helva. Hiç pütür yok, bir şey yok. Kendi kalkıyor. Helvayı ne kadar kavurursak o kadar da güzel oluyor. Hiç pürüz yok. Yağ, yağ, mis.
Şöyle biraz ocakta tutuyorum. Daha sonra şeklini vereceğim helvanın. Hiç ölçüsüz mis. <laughs> Misin misleri. Ben eskilerden vazgeçemiyorum. Nasıl öğrendiysem öyle devam ediyor benim yemekler. Bak. Ölçülü yapsam bu kadar tutturamam ben bu helvayı. Bence oldu. Biraz ocağı açalım, az bir şey daha. Şuraya bak, şu güzelliğe bak. Bir tencere helva oldu. Başlarken nasıl az bir şeydi. Bereketli. Bence yeter. Ve kapatıyorum. Kapağı da kapatıyorum biraz. Şöyle bir 4-5 dakika dinlensin. Şeklini vereceğim helvamın. Helvamı yaptım. Masama getirdim. Dumanı tüte tüte mis gibi helva. Burada da şeklini vereceğim kaşıkla. Mis mis. Şimdi şeklini verelim helvamızın. Yalnız iki kaşıkla kolay oluyor. Dumanı tüte tüte böyle tek kaşıkla biraz zor yaparız bu işi. Size göstermelik hemen şöyle bir tane yapıyorum tek elle. Böyle kaşık şekli veriyorum. Bir de kokusunu duysanız bunun. Nasıl anlatsam size. Şahane. Benim eşim tatlıyı çok seviyor. Evde muhakkak tatlı bulunduruyorum. Öyle arada helvamı da yapıyorum. Tek elle de oluyor demek ki. <laughs> Mecbur kaldık mı? Bak tek elle de becerdik bayağı. Kaşıktan kaşığa alıyorum normalde. Ama böyle ne yapıyoruz? Tek elle de kaşığı şöyle şeklini veriyoruz. Bastırıyoruz buraya. Ben yapmaya devam ediyorum.
Bence tavsiye ederim, yapın derim bu helvayı. Şahane oluyor çünkü. Helvayı şeklini verirken sıcak yapmaya dikkat edin. Yani soğudu mu fazla böyle kaşıkla şekil veremezsiniz. Normalde ben buna elle soğuduktan sonra köfte şekli de veriyorum. Ama böyle kaşık şekli daha güzel oluyor. Onun için sıcakken yapın. Kaşıkla eğer şekil verecekseniz benim gibi böyle dumanı tüte tüte yapın derim. Son kaşık helva. İşte budur. Helva budur diyelim. Şuraya bakın. Bir tane yapışık var mı? Bir tane yanık var mı tenceremde? Ve helvalarım oldu. Sıcak sıcak şöyle kaşıkla da şeklini verdim. Tadını nasıl anlatsam size? Harika. Aynı eski usul yaptım nenelerimizin, annelerimizin yaptığı gibi. Ve bunun üzerine şeker de serpiyor, nenelerim serpiyordu yani yaptıkları zaman. İsterseniz şeker de serpebilirsiniz. Ben böyle seviyorum. Sade. Mis, mis oldular. Ve hala duman tutuyor helvalarım. Helvalar oldu. Tadımını yapmadan olmaz. Bir de tadımını yapalım. Bir tanesini nenelerimizin yaptığı gibi servisini yapalım. Şöyle şeker serpelim. Şöyle. Aynen böyle. Şeker serpiyorlardı. Ve böyle sade de yiyorlar. Ben daha önceki yaptığım helvalarımı Hindistan cevizi, pasta şekeriyle süsledim. Ama helvanın özelliği gidiyor o zaman, tadı gidiyor. Bence en güzeli ya böyle şekerli ya da böyle sade bence. Helvanın tadı böyle gidiyor. Bismillah diyelim. Bir tane içinde böyle pürüz bir şey hani hiç kalmamış. Yağ gibi olmuş helvalarım. Ben fazla yiyemiyorum. Şeker hastasıyım. Çok severim ama yiyemiyorum. Harika. Tam eşimin sevdiği gibi tadı da bol. Eşim tatlı sever. Öyle az şerbetli tatlıları sevmez. Harika. Bir tane yetti bana. Arttı bile.
Ne diyoruz? Her zamanki gibi Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.